Bugün on iki Aralık iki bin yirmi beş ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sevgili Selahattin Demirtaş hakkında verdiği kesin kararın üzerinden tam kırk gün geçti. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının kırkı çıktı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının kırkı çıktı ama bugüne kadar Türkiye yargısının gıkı çıkmadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının kırkı çıktı ama bugüne kadar Adalet Bakanı'nın gıkı çıkmadı. Buradan Adalet Bakanı'na soruyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğine dair kesin kararını uygulamak için daha ne bekliyorsunuz? Sırf iktidarınız beğenmiyor diye insanları cezaevinde rehin tutamazsınız. Ve siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamayarak tam kırk gündür suç işliyorsunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını derhal ama derhal uygulayın. Başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere tüm siyasi mahpus arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın.